Yıllar önce bir nakil yaptık. Hasta geldi buraya şeyde. Biraz da şey değişik bir kişi, nasıl yani karakterini anlayın diye söyleyeyim. Şurada bir tek kişilik oda vardı. Bir de bir büyük bir küçük tek kişilik oda var. Büyük odaya biz bir hasta yatırmışız o gün. Safra kesesi taşı. E şimdi yoğun bakımdan çıkacak denince de küçük odaya da nakil hastasını yatıralım dedi. Onun da müstakil tuvaleti olan bir oda. Şimdi çıktık yukarı bir baktık. Safra kesesi taşı küçükte, şey büyükte. Ne oldu? Gitmişler öbür aileye demişler ki bizim ailemiz şey hastamız nakil hastası, evet. Siz buradan çıkın biz girelim, siz öbür tarafa geçin. Bizim hiç haberimiz yok. Tabii hoşlanmadık da olan olmuştu zaten. Böyle bir şey söylemeye de hakkı yok zaten. Neyse anam geldi. Ya bir, iki, üç, kalkmıyor yataktan. Ben dedim ki en son kırk dört yaşında beyefendi dedim, siz yavaş yavaş şeyin planlarını yapın. Yani çıkacaksınız. kırk dört yaşındasınız işte. Ne yapacaksın, ne yiyeceksin, nasıl koşturacaksın? Ömür var önünde. Sonuçta. Yok doktor bey. Ben dedi bundan sonra dinleneceğim. Şimdi tabii insanları yargılama yetkisi değiliz. Biz bunları değerlendiremeyiz. Ama şu önemli. Şimdi hayata tabii böyle bakınca, yani karnım inecek, sirozla ilgili şikayetlerim geçecek, güzel dinleneceğim diye bakınca kişinin bir an evvel hastaneden çıkma motivasyonu da daha az oluyor. Ama ben okuluma gideceğim, çoluk çocuğa karışacağım diye olaylara bakan bir kişinin motivasyonu çok farklı. Kişilerin bu sebeple şeyi de çok farklı. Özellikle çocukların eğer depresyonu yenebilirseniz inanılmaz bir iyileşme potansiyelleri var. Yani sonuçta ee, çocuk dediğim gibi depresyon olursa, hepsi oluyor anlamında değil, çoğu olmuyor. Çocukların özellikle inanılmaz bir iyileşme motivasyonları var.